Değerli milletvekilleri, teşekkür ediyorum. Sayın Hatip'in ortaya koyduğu ve atıf yaptığı o paylaşımı tekrar bilginize sunmak istiyorum. O paylaşım şu şekilde: kamuya işe alımlarda görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakat kaldırılacak. Yani bir bütün içerisinde okumak gerekir, görmek gerekir, anlamlandırmak gerekir. Kamuya işe alımlarda görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakat kaldırılacak. Mülakatsız alınan efendim bir usul de var. Mülakatlı alınan usuller de var. Kariyer meslekleriyle ilgili müfettişliktir, öğretmenliktir vesaire, bu konuyla ilgili mülakatlar söz konusudur. Ve bu konuda öğretmenlik meslek kanunuyla ilgili de malumunuz gündemimizde olan, önümüzdeki hafta tekrar devam edeceğimiz
Tamamlayın lütfen.
Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda buna dair de düzenlemeler söz konusu olduğu için, kendi iç bütünlüğü içerisinde düzenlemeler söz konusu olduğu için öğretmenlik akademisindeki usuller bağlamında, dolayısıyla bunu kendi bütünlüğü içerisinde değerlendirmek lazım geldiği hususunu da Yüce Meclis'in bilgisine sunmuş oluyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun Sayın Şahin.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. AK Partili arkadaşlarımızın sanırım en çok zorlandığı konu mülakatların kaldırılması konusunda konuşmak olsa gerek diye düşünüyorum. Sayın Akbaşoğlu da çok zorlanarak konuştu. 26 Nisan'daki görevin niteliğinin gerektirdiği haller dışında ibaresini ekledi. Yani öğretmenler için de kastettiniz öyle mi Sayın Akbaşoğlu? Yapmayın Allah aşkına. Bu tweet'i attığınız gün bütün öğretmenlerimiz bayram etmişti. Keşke o gün bir şart düşseydiniz. Sevinmeyin arkadaşlar, sizi kastetmedik deseydiniz. Bakın bizim derdimiz burada üzüm yemektir, bağcıyı dövmek değildir. Bütün gençler sokağa çıktığınızda şu tweet'in hesabını size soracaktır. Bizim derdimiz gençlerimiz adaletli bir sistem, liyakatli bir sistemdir. Keşke bu açıklamayı yapmasaydınız diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Buyurun Sayın Günaydın.
Evet, Türkiye'de mülakat adı altında yapılan kayırmacılığın herkes tarafından bilindiği ve herkes tarafından nefretle anıldığı bir ortada açık veri. Bundan yalnızca bizim partimize mensup gençler değil, iktidar partisinin yandaşı olamamış ama o partiye oy veren gençler de muzdarip. Şimdi ben Akbaşoğlu'nu dinledim. Bir kere daha dinleyecek, bir kere daha söyleyecek ki bana, sen dinlediğini anlayamıyorsun. Vallahi anlayamadım. Yani siz bundan sonra mülakatta hangi meslek mensuplarını dışarıda bırakacaksınız, hangi meslek mensuplarını mülakata tabi tutacaksınız? Geçmişte bu sizin söylediğiniz birbirinden ayırarak okumak lazım, bütünlüklü okumak lazım vesaire. Sözlerinizi bir tarafa bırakın da cevap verin. Mülakatsız, yalnızca sınavla kaç kişiyi aldınız? Size göre
Tamamlayın Sayın Günaydın.
Hangi meslekler illa mülakata, başka bir deyişle yandaşların kayırmacılığına muhtaç olan mesleklerdir? Yani şu sözü dolaştırmaktan vazgeçelim. Şu kanun teklifine evet diyelim ve artık bu memleketin evlatlarını haksız bir şekilde ayırmaktan, yandaşları kayırmaktan vazgeçelim. Olmaz mı?
Buyurun Sayın Akbaşoğlu.
Sayın Başkanım, teşekkür ederim.
Anlatırım ben.
Efendim, herkes tabii herhalde kendi sıfatlarını, kendi yaklaşımlarını bize boca etmeye çalışmasın. Dolayısıyla herhangi bir kayırmacılık falan söz konusu değil. Bakın, ben ilavede de bulunmadım. 11 Nisan 2024'te Sayın Cumhurbaşkanımızın paylaşımını bir kısmını atlayarak, bir kısmını okuyarak değil, tamamını kamuoyunun bilgisine ve meclis zaptına geçirerek söylüyorum. Bakın net bir şekilde, bakın paylaşım burada, bakın paylaşım burada. 11 Nisan 2024 paylaşım. Paylaşımı bir daha yineliyorum. Kamuya işe alımlarda görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakat kaldırılacak. Bu kadar. Ve kariyer meslekleri, müfettişlik,
Tamamlayın Sayın Akbaşoğlu.
bakınız kaymakamlık, hakimlik, savcılık, öğretmenlik, müfettişlik gibi belirli basamaklarla daha da uzmanlaşmaya doğru giden ve bazı kadrolarla ilgili eskiden beri süregelen bir uygulamadır bu. AK Parti'nin başlattığı bir uygulama değildir. Kariyer meslekleriyle ilgili. Şimdi öğretmenlerle ilgili de uzman öğretmen ve baş öğretmenlik sıfatlarıyla kariyer mesleği pekiştirilmiştir. Öğretmenlik mesleğinde de daha da pekiştirilmiştir. Özel niteliğe haiz bu tür kadrolara ilişkinde AK Parti'den önce uygulamaya sokulan ve devam ede gelen bir uygulamadır. Dolayısıyla bizde bir çelişki söz konusu değil. Sanki bir çelişik durum varmış gibi meselenin aktarılması gerçeğin saptırılmasıdır. Sadece bakın hiç kimseye sataşmadan, hiç kimseye bulaşmadan apaçık bir şekilde
Buyurun, son kez açıyorum Sayın Akbaşoğlu.
bir hususu net bir şekilde, müdellel bir şekilde ve yapılan paylaşımı da göstererek ortaya koyuyorum. Bir sataşmamız da söz konusu değil. Bir açıklık getiriyorum konuya ama arkadaşlar uzatmak isterlerse hay hay devam edebiliriz. Ne sataşıyoruz, ne başka bir şey yapıyoruz. Sadece hakikatin peşinde Gerçeği burada hem genel kuruldaki milletvekili arkadaşlarımızla hem de bizleri izleyen milyonlarca vatandaşımızla paylaşıyoruz. Bizde bir çelişki söz konusu değil. Aynı zamanda öğretmenlik meslek kanunu gündemimizde, haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu konuyla ilgili düzenlemeleri muhtevi bir paket olduğu için de bu teklif sonuç itibariyle kendi bütünlüğü içerisinde ele alınması lazım geldiğini beyan ediyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Buyurun Sayın Şahin.
Başkanım, tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi önce bir şeyi düzeltelim. 11 Nisan 2024 seçimlerden sonra olan bir tarihtir. Hatta ikinci seçimden sonra olan bir tarihtir. Benim dediğim tweet Sayın Akbaşoğlu, AK Parti resmi hesabından atılan 26 Nisan 2023 tarihindeki tweet. Yani genel seçimler kampanyası döneminde atılan tweetten bahsediyoruz. Burada o ayrı bir konu. Bakın buradaki sizin resmi hesabınız. Arkadaşlar bakın şu bir fake hesaptan atıldıysa lütfen bir düzeltme yapın dedim buradan daha önce. Bakın mesele şu. Mesele şu. Sayın Akbaşoğlu eskiden beri süregelen uygulamalar dedi. Ya zaten eskiden beri süregelen bu uygulamayı kaldırmayı taahhüt ettiniz. Gençlere bu müjdeyi verdiniz. O zaman siz neyin müjdesini verdiniz? Hangi alanlarda? Peki sizden ricam şudur. Sizden ricam şudur. Sizden ricam şudur. Şu alanları tek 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 tanımlamanızı sizden rica ediyoruz.
Tamamlayın lütfen.
Sahaya çıkan AK Partili arkadaşlarımız da gençlerimiz de şu soruya cevap verememe durumunda kalmasınlar. Sayın Akbaşoğlu şu alanları tek tek bir sıralasın. Biz de bundan sonra ona göre pozisyonumuzu alalım. Teşekkür ediyorum.
Sayın Temelli buyurun.
Şimdi her şeyden önce bu kariyer meslekleri konusu üzerinde konuşulması gereken bir şey. Tam da bu meslek gruplarında bu türden bir mülakat anlayışı orada o kariyerlerin niteliğini ortadan kaldıran bir yola sapılmasına neden olur. Şimdi bu mülakatlar bildiğimiz anlamda o kariyerleri ortaya çıkartacak bir jüri aklına sahip değil, bir şeffaf niteliğe sahip değil. Bu tamamen kayırmacılık anlayışıyla oluşturulmuş bir mülakat sistemi. Kaldı ki öğretmen meslek kanunu itibariyle işte uzman öğretmen, baş öğretmen gibi bir kariyer hattının akademik bir akıldan yoksun olarak üretilmesi zaten mümkün olamaz. Bunun akademi eliyle, yüksek lisans ve doktoralar eliyle ancak bir kariyer planlaması mümkün olabilir ki bu akademinin jüri aklı başka bir şey, AKP'nin yaratmış olduğu mülakat aklı bambaşka bir şey. Orada
Tamamlayın lütfen Sayın Temelli.
Burada dile getirilen mülakatın kariyerle falan alakası yok. Bu meslekleri zaten çürüten akıl da orada saklı. O mülakat kapalı devre, kendi içinde insanları kayıran, kendi adamını yerleştiren, her türlü o cinsiyetçi akılla, mezhepçi akılla, her türlü o kendi ideolojik dayatmalarıyla oluşturdukları bir şey. Bunun nelere yol açtığını da çok iyi biliyoruz, çok iyi görüyoruz. Dolayısıyla seçim zamanı vermiş oldukları vaat de aslında tamamen toplumun duyduğu rahatsızlıktan kaynaklanan bir sözdü. Arkasında duramadılar. Kamuoyu da bunu çok net 31 Mart'ta seçimlerinde kendilerine yanıt olarak çevirdi.
Buyurun Sayın Günaydın.
Teşekkür ederim. Bir sataşma üzerine değil ama bir saptırma üzerine söz aldım. Der ki Sayın Akbaşoğlu, bizden evvel de böyleydi, biz de devam ettiriyoruz. Bir, sizden evvel böyle olması yanlışı devam ettirmenizi gerektirmez. İki, sizden evvel böyle değildi. DSP, MHP, ANAP iktidarında, yani rahmetli Bülent Ecevit'in başbakan olduğu iktidarda mülakat tümüyle kaldırıldı ve kamuya atamalar yalnızca KPSS sınavına tabi tutuldu. Siz geldiniz, bu sistemi dağıttınız ve yandaşlarınızı aldınız. Örnek veriyorum. En son kaymakamlık sınavı. Yazılı sınavı kıl payı geçmiş Ali S. Barajı 0.3 puanla geçmiş. Mülakattan 91 puanla almış, atanmış. Babası AKP'li belediye başkanı. Saltuk Burhan A. Barajı 2 puanla geçmiş. Mülakattan 89 alarak atanmış. Babası A.
Tamamlayın lütfen.
Uzun. Tarık O. Barajı 4 puanla geçmiş. Mülakattan yüksek puan alarak atanmış. Kendisi AKP milletvekili danışmanı. Tarık Y. Barajı 6 puanla geçmiş. Mülakattan yüksek puanla atanmış. AKP kontenjanından RTÜK üyesinin oğlu. Bütün bu tablo birazcık insanı utandırır bana kalırsa ve hiç olmazsa bundan sonra yapmayacağız demek bir erdem olur. Bunu ifade etmek istedim. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Çömez.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, aramızda bir doktor grup başkan vekili de var. Eminim o da benimle aynı kanaati paylaşacaktır. Benim mesleğimde uzun yıllar mülakatsız alımlar yapılmıştı uzmanlık alanında ve biz çok şikayet etmiştik o yıllarda. Ve sonra tıpta uzmanlık sınavı geldi ve hakikaten adil bir mekanizmayla hekimlik mesleğine bir kalite geldi. Şimdi 11 Nisan'da verilmiş bir söz var. Sayın Akbaşoğlu diyor ki, bu söze göre biz bazı alanları kastettik diyor. Hepimiz biliyoruz neyin kastedildiğini.
Açıkçası mülakat maalesef AK Parti iktidarı döneminde insan kayırmak için kullanılan bir mekanizma haline gelmiştir. Mülakat heyetleri nasıl oluşmaktadır? Mülakatta hangi sorular sorulmaktadır? Ve mülakatta insanların işe alımı ve işten tasfiye edilmesi neye göre yapılmaktadır? Ben Sayın Akbaşoğlu'na bir soru daha sormak istiyorum. 11 Nisan 2023 tarihinde bu taahhütten sonra
Tamamlayın lütfen.
bana tek tek Sayın Akbaşoğlu sayar mısınız? Hangi alanlarda mülakatsız işe alım yapılmıştır? Tek tek bunların isimlerini istiyorum. Bu alanları tek tek saymanızı istiyorum. Öte yandan kaç kişi mülakatsız işe alınmıştır? Yani bu vaatten sonra, bu sözden sonra insanlar buna bel bağladılar, umutlandılar ama hayalleri yıkıldı. Bu vaatten, bu sözden sonra kaç kişiyi ve hangi alanlarda mülakatsız işe aldınız? Lütfen bunun cevabını verir misiniz?
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Birleşime 30 dakika ara veriyorum.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.